Eskişehir Toplum ve Sanat Derneği'nin düzenlediği araştırmacı yazar Gürcan Banger'in Toplumun Ruhu, Sanatın Soluğu söyleşisi Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Taşbaşı Kültür Merkezi Kırmızı Salon'da gerçekleşti. Söyleşinin moderatörlüğünü ETOS Başkanı Nihal Bağcı yaptı. Endüstri 4.0 ve akıllı işletme, yaratıcı problem çözme teknikleri, Camı Kırık Şiirler Senfonisi kitaplarının yazarı olan, aynı zamanda elektrik, elektronik yüksek mühendisi olan Banger, hayatından ve kitaplarından kesitleri dinleyicilerle paylaştı.
Elektriği kazanamasam fiziğe gidecektim. Ama tabii sağlam geçmişten dolayı elektriğe kazandım, elektriğe gittim. İyi ki de gitmişim. Bu bizim elektrikten başbakan da çıkıyor, filozof da çok çıkıyor yani. Dolayısıyla çok böyle akıl yürütmeye, düşünselliğe, özgür düşünceye, mesela bir manyetik dersi var ki yani kurmaca yazarlarını cebinden çıkarır hayal etmek onu filan. Dolayısıyla çok hoş bir meslektir. Dolayısıyla elektriğe geçtim. Bir şey değişti mi? Değişmedi. Sonuçta 4 sene okuduk ve bitirdik 4 senede.